Durma. Ne derdiniz? Başkanım, siz... başkana baş abi, derdimiz Başkana Başkanımız. baş kaldırmak için mi? Hiçbir hiç derdimiz. Başkanımız. Hiçbir derdimiz yok bizim sizinle. Öyle şey mi var? Aşk olsun. Ya başkanım hani işten atılma korkusundan istifa ettiğimizi. Ya kızım ben söylüyorum bak Hı -hı. seni kurtarmıyor, sen hangi sendika seni kurtarıyor Ya yani dalga mı geçiyorsunuz? Kurtarmıyor en azından hani geriye dönük haklarımızı tamam, alabiliriz tamam, diye tamam, düşündük. Tamam. O yüzden istifa etti. Tamam. Başkanım. Sen de aynı düşündün. Başkanım bir şey söyleyebilir miyim? Biz size ne yaptık? Ya beni dinlemiyorsunuz, benim emrimi dinlemiyorsunuz. Bir beni saygısızlık dinlemiyorsunuz. bir. Ya benim Üfansın emrimi tutmuyorsunuz. bu takımı ya, yapmadık başkanım ya. Ya benim emrimi dinlemiyorsunuz. Benim emrimi, emrimi. Başkana emre itaat etmemekten daha büyük saygısızlık olmaz ki. Ama yok, bu, yok biz size hiç öyle saygısızlık yapmadık başkanım. Ben yapmam da yaptım zaten, mı? yapmam kızım, mı? Yapmam zaten yani. Ya ben yani. dediğimi yaptın mı? Yapmadım. İstifa ettin mi? Etmedim. Edecek misin? Edersek pekala başlayalım. Edecek misin? Şu an etmeyi düşünmüyorum. Sen? Tamam. tamam. Tamam, ben yapmam. Tamam. Et. Evet. Siz, size yalvaracak değilim. Yok yalvamadım. başkanım, yalvarma yasa. Tamam buyur. Tamam. Buyur, yapacak bir şey yok. Artık gel, düşen şey Buyurun. buyur. Yapacak bir şey. Yok. Tamam başkanım, siz tamam. yani biz zaten her tamam. şeye hazırlıklıyız. Yapacak Gözüm, bir tamam, şeyimiz artık. yok. Gözüm, tamam, ben yapıyorum. size bir saygısızlık yapmam, bir itaatsizlik yapmam. Işim, tamam, bizim işime geliyor mu etmiyor mu sen kadar? Etmiyor. Tamam, bizim yapacak bir şey. Alması. Başkanım bunun size bir zararı var mı? Ne? Yok. Bir faydası var mı? Yok. Bizim size bir zararımız dokundu mu? Yok. Başkanım bugün buradaysanız ben her zaman söylüyorum. Ben benim, konu, hiç önemli değil. Şu konuda benim de oyum var. Sabah benim de hakkım var. Bir daha bir daha seçime git ben bir de, de oyum sana vereceğim. Vallahi benim Allah de hakkım Allah. var. Ben size oyun, güvenmekten şey. saygısızlık yapsam bu yolda durur muyum? seçer miyim? Ben sana... Sizin e peşinizde biz de gezdik. Biz de emek verdik. Ben, ben girmiyorum başkanım. Ben girmiyorum. Masraf ettiysen de masrafını alırsın. Tamam Ama siz biz Öğrenim size yapalım. saygısızlık yapmıyoruz ama siz bizi yerden yere vuruyorsunuz başkanım da. Bak ben çizgi diyorum. Diyorum ki. Ben belediye başkanı olarak. Evet. Bu sen şirketin de müdürü olarak, yetkilisi olarak diyorum. Ki, biz bu sendikadan istifa edelim. İstifa edenler ne yazar? Şey mi bittiler? Ben dediğimi yaptırmazsam yaşatmam. Bu kadar basit. Ben burada belediye başkanı olacağım, benim belediyede çalışan dediğimi yapmayacak, ben elimi kolumu bağlayacağım öyle mi? Hayır başkanım. Tamam, o zaman siz size düşeni yaptınız, karşı veriyorsunuz, efendim hakkınızı sendika ödeyecek sizin, ömür boyu size maaş kadar süre. Tamam mı? Ölür mü? Maaş devleti Ev de Yani ihtiyaçlarını göreceksin. Hayır öyle bir şey yok tamam, başkanım. He. Öyle bir şey e, yok. E, siz bana bir sadıkayı buyurun. Şimdi bu dört arkadaşa amire karşı gelmedik. Hayır gelmedik. Yalan, iftira. Asla gelmedik. Ha, yalan demek. Hayır gelmedik. Tamam, yalan demek. Gelmedik. Öyle Bunun bir şey yok. Neyse. Ramiz abi biz başkana karşı mı geldik? Bir uyarı yaz. Bunu nasıl edeyim? <laughs> onun karşı bir görevde atılmakta ise görevde onun beraber bir ilkelerin o sistemin yönetmenliğine bakayım onu. Amire karşı gelmek ve amire yalan kısım demek. Hiç öyle bir amire şey demedik başkanım. E, talimatına uymamak e, şey neyse disiplinde karşılığı önce o yazıyı yazalım daha sonra da e, durum değişmezse şey yapacağız. Evet, başkanım evet. biz size ne zaman iftira attık? Dört, dört, üne, dört üne Başkanım ne zaman iftira attık biz size? Ben yani, size ne zaman yalancı dedim başkanım? Yalancı dedim, başkanım. Dedim, Hayır. Hiç de bile başkanım. Evet. Biz size ne saygısızlık yaptık, ne itaatsizlik yaptık. Şu an tamam, sizin bu yazıyı falan yazmanızın falan. tek sebebi sendikadan istifa etmemek. Ben de yarın suç duyurusunda bulunup ben de gerekli hakkımı arayacağım. Tamam sen hemen ben de vermem, başla. Hemen. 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 Tamam. Ben şu an başka işe gitmiyorum o zaman. Ha gidiyorum pardon ben Gidelim, işime gidiyorum. Tamam size. Tamam. Gidiyorum gidiyorum hayır işime gidiyorum. Tamam. İşime de gidiyorum. İşe de gitme tamam. Başkanım biz size ne saygısızlık yaptık ne itaatsizlik ettik ne bir haksızlık yaptık ama bunların hepsini maşallah biz daha buraya belediye seçim bitti bir de hepsiyle karşı karşıya yaşıyoruz. İşte atılma korkusu şu. 26 kişinin şeyi yok. Tamam. Atın başkanım. Sızlık Allah'tan kuzdan değil. Sizzik Allah'tan kuldan değil. Kendinizi, kendinizi Siz e, atıyorsunuz başka mı? Siz. Siz, siz atıyorsunuz. Ve başkanı dinlemeyen çalışanlarsınız. Başkan'a karşı gelecek kadar cesaret. İşte karşı gelmiyoruz başkanım. Gelmedik de bugüne kadar. Hayır siz onu kendiniz öyle anlıyorsunuz. Başkana karşı gelecek kadar cesaretlisiniz. Gelmedik başkanım. Onda yalan, gerçekten yalan konuşuyorsunuz. Ben size asla karşı geldim. Gelmedim başkanım. Gelmedim başkanım. Çek. Ne zaman geldik? Bana yalancı diyecek alçaklıkta bulunmam. Öbür kefade de aynı şeyi görüyorum. Hayır ben Çık size yapayım. yalan, konuşmuyorum. Siz yapayım. şu an kendiniz uyduruyorsunuz onu. Öyle Bana bir yalancı, şey yok. Size kim öğretti lan bunları? Ben size şu an saygısızlık mı yapıyorum? Ne kadar terbiyesizmişsiniz? Öyle hiç de bile değiliz başkanım. Kusura bakmayın. Hiç de öyle bir şey değiliz. Çıkın. Çıkın. Tamam siz de hakkınızı arayın tamam, biz de. Tamam. Ben de yalan, evet. İşlerine, yarın evet. Ya ben de sağlıklarımı yazıp, yürü. yazıp veriyorum. Tamam. Bana yalancı diyecek kadar alçaksınız. Al. Tamam, Hiç de de